Oysa senden tek bir damla istemiştim. Sana kocaman bir deniz sunmak için. Şimdi gidiyorsun. Git. Ne zaman başladı bu hikaye? Anımsamak zor. Gençtim. Hazırda fırtınalarım vardı dört nala sevdalarım. Olmazdı öyle üç beş nöbetleri. Geceler geçirdi. Acıtmazdı böyle. Bir insan bu kadar eksilebilir mi? Hatırlarsan sesine uyku kaçmış bir adam vardı. Bu şehrin bir yerlerinde. Düşler ormanının gece bekçisi derdin sen ona. Gözlerinde gizledi o seni. Sen bilmedin. O adam ben unuttum. Bak sevdiğin adam gülmeyi bile unuttu. Seni unutamadı. İşin kolayına kaçmadım. Uğruna ölmedim yani. Uğruna ölünecek sandığım biri için yaşadım hep. Sen buna da bilmedin, buna da inanmadın. Ben bir başkasına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden gittin. Bir hayatın özetini bırakıp avuçlarıma. Şimdi gidiyorsun. Git. Bana karanlığın ne demek olduğunu öğretmeden bütün ışıklarımı söndürüyorsun. Bu cehennem cinayetlerini işliyorsun. Sonra bunlara intihar süsü veriyorsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Susuyorsun, susuyorsun. Susacaklarım bitmiyor. Hani sen sevdiğini yarı yolda bırakacak kadar yüreksiz değildin. Düşünmemeyi öğretecektin. Neredesin? Neredesin? Uzun lafın kısası yoktur. Anlatacağım çok şey var. Hoyrat bir rüzgar gibi geldin. Aklımı, hayatımı dağıttın. Şimdi gidiyorsun. Git. Daha ayrılığa bile çatmadan aşk bize döndü. Bir yılan gibi soktun koynuma kimsesiz geceleri. Artık ölüm sana dokunmamaktan kötü değil. Ama sana dokunmak da yasak bana. Göz çukurlarındaki karanlık bunu anlatır. Sen var ya sen, Allah kahretsin. Yani şimdi gözleri sana benzeyen bir kızım olmayacak mı? Yani şimdi başkaları mı seveceksin? Ben saçlarını okşadığım zaman ellerin öksüz kalırdı. Şimdi gidiyorsun. Git.